Kekeme kişilerde ventral konuşma ağında nispeten zayıf bir bağlantı, özellikle sol tarafta, dorsal ağda ise normal bir bağlantı vardır. Bu durum, kekeme birçok kişinin akıcı bir şekilde şarkı söyleyebilmesini açıklayabilir. Şarkı söylemek, korunan dorsal sisteme daha fazla bağlıdır. Neden şarkı söylerken akıcı olunur? Şarkı söylemek dorsal sistemi, motor, ritim, duyusal geri bildirim ağı daha fazla kullanır. Ventral sistem yani semantik, kelime seçimi kısmı ise daha az devrededir, kelimeler önceden bellidir, otomatikleşmiştir. Dorsal ağ, broca, putamen, motor korteks döngüsüyle zamanlama ve ritmi daha otomatik yönetir. FMRI çalışmaları, kekemelikte putamen aktivitesinin azaldığını ve sağlıklı bireylerden farklı bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Bu yüzden kekemelerde ritmik konuşma, melodi, metronom, DAF, Delayed Auditory Feedback gibi yöntemler akıcılığı artırır. Kekemelerde bu sistemlerde bazı işlevsel farklılıklar olabilir ama ritmik yapı bu bölgeleri rahatlatır. Kekemelikte, özellikle motor planlamanın bozulduğu düşünülür ve bu durumda putamenin işlevinde farklılıklar, hipoaktivite veya bağlantı bozuklukları gözlemlenmiştir. Ritim temelli terapi yaklaşımları bazal ganglia, putamen devrelerini hedef alarak olumlu sonuçlar veriyor. Kekemeliğe eşlik eden solunum düzensizlikleri şarkıda ortadan kalkabilir. Çünkü şarkı söyleme, hem ritmik solunum kontrolü sağlar hem de otomatik motor döngüler, putamen cerebellum üzerinden yürütülür, bilinçli kontrol azaldıkça solunum paternleri doğal hale döner.